Ya insan hiç mi yardımcı olmaz ya? Gerçekten hiç mi yardımcı olmaz?
Yani son saniyeyi dinlemiyorlar.
Hiç mi yardımcı olmaz? Kızlar saniyeyi niye duymadınız? En azından hani on kilo bize en azından yardımcı olabilirdiniz ya.
Ben mi yapamadım?
Sen cevap verdiğin için muhatabım bir an sen olarak düşün.
Hayır. Neden hiç yardımcı olmuyorsunuz dedin yalnız. Aysu'ya demedin. Neden hiç yardımcı olmuyorsunuz dedim. Ben de dedim ki nasıl olmuyoruz?
Tam yardımcı olmuyorsunuz demek ne demek oluyor? Sunuz. Sun değil, sunuz. Anlatabiliyor muyum?
Tamam sunuz ama Aysu'ya da söylemedim.
Ha.
Ben nerede yardımcı olmadım?
Ee, Şeyda diyor ki hani tek ben mücadele ettim ama sonuçta Aysu'ya söyleyebilirdi. Doldurabildiğin kadar doldur, en azından onun açığını kendisi kapattırabilirdi daha çok taşıyarak. Onu da yapmadı.
Tek başıma yarıştım, farkında mısın?
Şeyda, Şeyda sonuçta siz ikiniz birbirinizi yönetmek zorundasınız.
Tamam da ben tek başıma yarıştım, farkında mısın?
Ben, ben o kadar bağırıyorum.
Kaç tane çuval getirdi?
Anne oradan süreyi sayıyor. Neden duymuyorsunuz?
Yarışıyor. Olabilir ya, karşıdaki benden daha güçlüdür. Ama ben gücümün sonuna kadar yarıştığımı düşünüyorum. Ama sen bana gelip ben bunu söylemezsen, beni motive etmezsen hiçbir oyunda ve kaybedenlerin arasına beni de koyarsan ben yarınki oyunda da kazanamam. Ve bu senin hatan olur, benim hatam olmaz.
Hep hata yapıyorsunuz ya.
Nur hata yapıyorsunuz derken hata yapıyorsunuz diyemezsin bana.
Ya hata yapıyorsunuz diyorum. Hata yapıyorsun mu diyorum ben sana. Bak hala üsteliyorsun.
Yapıyorsunuz diyorsun. Bu, bu şu anda buna beni
Ya yeter ya.
Tamam, bu kadar yüksek bağırmayın.
katamazsın.
Artık.